Neyse.
Dur lan, daha yeni başladım.
FPS.
FPS'e bakacakmış, o yüzden burada duruyoruz. Bitince kapıda geçeceğiz. Şu anlık kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an açtık.
Evet arkadaşlar.
Kapıda gidiyoruz.
Açılmıyor ama.
Arkadaşlar bu bir bok yapamıyor. Hepsini ben yapıyorum.
Lan nereye git?
Oğlum git ya. Bir bok yapamıyorsun. Arkadaşlar bu aynı kapıda bok gibi oynadığı için. Sesi arkadaşlar biraz kıstım. Arkadaşlar bence ben bunu oynayacağım. Niye? Çünkü azıcık bunu da geçmek istiyorum. Tabii kapıda oynayacağım.
<laughs> Bak ben produr.
Arkadaşlar bu <laughs> Magmen'i sevdiği için çıldırıyor şu an. Nereye gidecektim lan ben? Şuraya gideceğim.
Şopara. Karnımızı aç.
İlk önce bir havucu alayım da.
Süpermarketten ne çalsak karnımızı aç.
Bir şey çalmadığımız için.
Ben size buranın kapısını kapatın diyorum ama.
Ya babam açmış. Biz açmadık.
Kapatın burayı. Aslı içeri Mehmet çok kötü oynuyorsun.
Bir de sen kendine bak.
Ben bunu 2 dakikada geçerim.
Sen 10 sene daha soğana geçemiyorsun.
Yürü git ya.
Arkadaşlar ben bunu bence bir canlı alırım.
Kesin kesin.
Soğan ağlama ya.
Arkadaşlar. Yük sesine lan. <laughs> Bakın arkadaşlar. Bok gibi oynuyor.
Arkadaşlar ben bunu şimdi versem egosunu tatmin eder. Gideceğim şimdi şeyi açacağım. Mavi yaratı. Bakın arkadaşlar ilk dönecek.
Lan oynayacağımı kim söyledi? Mehmet güçlü olan hesabımızda niye oynuyoruz dandik hesabımızda oynuyoruz? Ha?
Çünkü azıcık <laughs> dandik hesabı kazak diye. Ama ben hesapları kasıyorum ya, sana ne? Belki ben de dandik hesaptan oynamak istiyorum. Birazdan arkadaşlar öbür hesabımıza geçeriz.
Söyledi ya. 2 yıl önce. 2 yıl sonra. <laughs>
Ultim bunda mıydı? Süperim bunda mı bakacağım? Korkuyorum arkadaşlar, öleceğim. Öldüm.
Ulti bunda değildi galiba.
Bakalım bir çıkıp.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey ultiye bakacağız. Büyük ihtimalle bunda değildi. Saçmalıyor bu.
Yok bundaymış. Bak bir süper yazıyor.
Yo, hiçbir şey yazmıyor. <laughs>
Bir süper yazıyor lan, yalan ne şimdi? Evet arkadaşlar. Dur bir dakika lan. Ya benim silahım. Ya oğlum. Shift. Heh. Benim silahım bu muydu ya? Evet buymuş. Lanet olsun. Arkadaşlar ben bir şu oynayayım da şunun bir paralarını alayım. İki tane para kalmış, alayım bari onları. Değil mi?
Alma.
Biz dilenciyiz.
<laughs> Abi cebin.
Yapacak bir şey yok.
Onun nasıl maması mı vardı?
Var.
Arkadaşlar bakın masamız ne güzel.
Arkadaşlar her an ölebilirim ama ben burayı iki canla geçebiliyorum. Değil mi?
Kesin kesin. Evet.
Oğlum demin geçtim ya.
Tamam şaka.
Yalan şimdi.
Tamam şaka. Tamam şaka maka 4 4. Tamam şaka maka geçiyor da işte. Şaka maka maka motherfucker.
Motherfucker. Motherfucker.
Arkadaşlar mouse'la çalışsa Kapit var ya, Mehmet şu anda öldürmüştüm. O da beni öldürmüştü ama gerçek hayatta.
Arkadaşlar bu arada ben bunu dövüyorum.
Lan yürü git.
Arkadaşlar bu beni dövemez çünkü benden küçük.
Bir yaş küçüğüz alt tarafı.
Bir yaş küçüksün diye hava mı atıyorsun?
Boyum daha uzun he.
Bunun boyu 1.53, benim boyum ayakkabıyla 1.44 oluyor.
1.43. <laughs> Ayakkabıyla. Ayakkabıyla 1.40.
Bir santim artıyorum. Seslere bak. Sesine sıçayım ya.
Seslenim sesini sıkıyor.
Utanmadan diyecek herhalde.
Mehmet bir şey diyeceğim. Sarı dolar.
Arkadaşlar bak ben bunu geçerim ha buraları tutları.
Mehmet böyle giderse biz sarı dolar yiyebiliriz.
Niye?
Çok küfür ediyoruz lan.
<laughs>
Ben küfür etmiyorum ama sen küfür ediyorsun. Yani arkadaşlar ben küfürsüz biriyim.
Evet arkadaşlar ben burada eskiden heyecanlanıp ölüyordum.
Evet buradaki şeylerin bitki olduğunu hiç bilmiyordu.
Değil mi?
Yaratıklar diyordu hep. Kendisi eskiden affedin.
Yaratıklar. Çünkü sinirimden öldürdüm arkadaşlar. Çaktırmayın.
Hani yürü git. Mehmet kafanı çeker misin? Rica etsem.
Ben bu oynayamıyorum.
Nasıl oynuyor?
Çarpılmış gibi kaldım lan, bu ne?
<laughs> Kaç canın olduğunu bakamıyorum. Bir can. Tamam.
Evet arkadaşlar bir canım var şu an. Her an ölebilirim.
Yok ölmezsin ya.
Ama egomu tatmin ettiğim için ölmeyeceğim.
Kesin kesin. Arkadaşlar o kesin ya. Ya bitkilerde.
Arkadaşlar Ömer buraya geçemiyor. Ömer buraya kadar bile gelemiyor arkadaşlar, biliyor musunuz?
Bir kere geldim öldüm.
Çünkü Ömer mol geçti.
Sensin o.
Patlattım onu.
Patlattın suyu.
Patlattım suyu.
Sular patlayın.
Ya hayır ya. Bir kez geçeyim ya. Aslında geçiyorum da. Şimdi bir terslik olduğu için geçemiyorum değil mi Ömer?
He kesin kesin.
Ömer geçiyordum ya. Yalan söyleme şimdi.
Ya tamam geçiyordu ya. Mehmet bir şey yaptım <laughs> yanlışlıkla kamerana. Şaka lan şaka, bir şey yapmadım, zoom yaptım. <laughs>
Zoom. Zoom mu izliyorsun Ömer?
Arkadan please.
Ömer bence Zoom'dan ödev yapıyor bence şu an.
Mehmet. Video açmamışım.
Harbi mi?
Evet.
Bak valla.
Evet, açmayı unutmuşum.
Ömer bak seni döverim.
Açmayı unutmuşum.
Ömer.
Açmayı unutmuşum.
Ömer açmayı unutmadım lan, gördüm.
Lan tamam, kalmadı ya. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Bu gerçek. Ben de dayak yemek için mazeret buluyorum resmen. <laughs>
Bence de.
Kameraman çok kötü çekiyor.
Ömer aç aç videoyu çabuk. Evet arkadaşlar, birazdan bravo olacak. Bravo. Bravo diyordu da bravo dedi.
Bravo.
Çok yaşınız için. Evet.
Ne almışız arkadaşlar? Şu anda bir tek buraya odaklanıyorum.
Acaba kaç olacak?
B eksi.
Nefsi kar.
Şunu bir daha yap, bir daha yap.
Dur bir dakika.
Şimdi yap. Şimdi yap, şimdi yap. Arkadaşlar bunu vallahi bana çekiyor. <laughs>
Kes lan. Yo lan. Yalan attınız bana.
Kime çekiyorsun?
Hiç kimse.
Takipçileri mi? Sanki takipçimiz vardı.
Oy.
<laughs>